Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda tanıtım videomuzun ardından ilk videomuzu çekeceğiz. Gece şu anda on bir Almanya saatiyle yirmi üç e, yani. E, Herne şehrindeyiz. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Aşağı Saksonya bölgesinde bulunan yüz altmış bin nüfuslu küçük bir e, şehir, kasaba diyelim. E, çarşının tam ortasındayız. E, Almanya'da e, şu anda gece hayatı nasıl? Tabii biz gece hayatının olduğu yerlerde değiliz ama e, çarşının içerisindeyiz. Beklediğim gibi değil, daha sakin bekliyordum ama yine e, daha önce buraya gelmeden önce izlediğim videolardaki e, anlatılanlara göre e, daha yoğun. Açık dükkanlar, mağazalar var. İnsanlar gelip geçiyor, kafeler var. Ee, ilk defa Almanya'da gece dışarı çıkıyorum. Ee, güneş battıktan sonra Almanya nasıl ilk defa görüyorum. Ee, sizinle de ilk defa bunu paylaşmak istedim. Ee, kaldığımız yer şuranın aşağısında, ee, birkaç yüz metre ileride. Ee, insanlar eğleniyorlar, dolaşıyorlar. Sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere.